Coğrafya kampımın 10. gününden herkese selamlar. <clears throat> Şu anda bugün neler yapacağımı söyleyeyim size. Maden ve enerji konusunu dün bitirdim. Çok şükür. Bugün de onunla ilgili soruları çözüyorum öncelikle. Bayram Meral Hoca'nın ve PGM'ini çözdüm. Şimdi 7 iklime geldim. 7 iklimde de 3 tane test vermiş. Bunu çözerken bayağı bir zamanım gidiyor yalnız. Çünkü maden konusu, enerji konusu hani çalıştım bitti değil. Hani soru çözerek oturabilecek konu. Ben de şöyle yapıyorum. Mesela doğru yapsam bile diğer şıklarda atıyorum linyit var ya. Ben hemencik notlarıma bakıyorum. Linyit'in olduğu yerleri o notlarımdan bakıyorum. Tekrar bakıyorum. Yani şu şekilde notlar aldım, göstereyim size. Şöyle. Bakıyorum hemen linyit nerelerde varmış. Böyle bir göz gezdiriyorum. İyice hafızama kazınsın diye. Görsel hafızamda canlansın diye. O yüzden uzun sürüyor. <coughs> Her neyse işte 7 iklim ve kara kutu bittikten sonra, o ikisini çözdükten sonra inşallah hayvancılığı çalışmaya başlayacağım. Bakalım bugün 10. gün dediğim gibi hedefimde 7 günde bitirmek vardı ama öyle kolay olmuyormuş o işler. Bu hayvancılık bittikten sonra geriye 3 konu kalıyor. Sanayi işte, projeler var. Bir şey daha vardı yanlış hatırlamıyorsam. İşte hayvancılık konusu, hayvancılıktan sonra mı işte. Son 3 konu işte hangisi kalıyorsa artık. Onları yapacağım. Dur bakayım şurada hangisi kalıyormuş hatta. Ulaşım. Evet, ulaşım, projeler, sanayi kalıyor. Bir de hayvancılık var. Hayvancılığı bugün halledeceğim inşallah. Şimdi 7 iklimi çözmeye başlayalım. Bakalım 12 günde mi bitireceğim yoksa 11 günde mi? Ben de merakla bekliyorum. Çünkü vatandaşlığa çalışacağım. Vatandaşlık nasıl yapacağım onu hiç bilmiyorum. Onun için program hazırlamam lazım. Bir günümü o nasıl çalışacağım, nasıl planlayacağım onları düşünerek geçirebilir. Hem de dinlenirim diye düşünüyorum. Bir gün değil de hani birkaç saat diyebilirim. Öyle. Görüşmek üzere.